Abla! Ya abla ya, yarın okullar açılıyor ya. Ne güzel alışmıştık böyle yatmaya ya. Ne yapsak acaba, yarın gitmesek mi? Ha, gitmesek mi?
Vallahi seni bilmem ablacığım ama ben okulumu çok özledim. Akşam olsun çantamı hazırlayacağım. Hemencecik yatacağım ve yarın okul var. Yuppi.
Ya sen dedin o okul sevdası varmış arkadaş. İnek abla, inek hilal. <laughs> Ay neyse gittik yatak bari, sabah erken kalkacağız değil mi mecburen?
Ay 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 ay. Yaşasın, sabah oldu. Artık okula gitme vakti. Hemen Kübra'yı kaldırayım. Kübra. Ya Kübra hadi kalksana ya Kübra.
Ne Kübra mı? Kübra mı? Aa, Kübra, Kübra. Ne Kübra benim? Ya bu sabah sabah rüyanda mı gördün okulu ya? Niye hemen erken kalkıyoruz? Bırak bir iki saat daha uyuyalım sonra gidelim ya. <laughs>